Arkadaşlar merhaba, videomuzun ikinci bölümüyle tekrar karşınızdayız. Ben Mehmet Duyan. Ee, sizlerle birlikte adım adım lightsaber ışın kılıcı yapmaya devam ediyoruz. Bu bölümde yavaş yavaş parçalarımızı birleştirmeye başlayacağız. Öncelikle şöyle bir açıklama yapayım. Evet, ışın kılıcı yapıyoruz. Parçalarımızı aldık, birleştireceğiz. İçine kod atacağız. Fakat e, bu proje baştan aşağı benim projem değil. Yani şöyle değil. Evet, projeyi yapıyoruz sizlerle birlikte ama e, proje aslında başkası tarafından yapılmış. Projeyi ben GitHub'da buldum. Işın kılıcı yapmaya karar verdiğimde baktım en çok hoşuma giden ışın kılıcı bu oldu. İçerisindeki kodun tamamı ben tarafından yazılmadı. Ben sadece ufak tefek küçük değişiklikler yaptım kod içerisinde. Bu bilgiyi de vermiş olayım sizlere. Diğer bir hususta arkadaşlar Arduino'muzla ilgili. Arduino Nano'yu ben klon almayı tercih ettim. Daha uygun fiyatlı olduğu için. Çalışmalarında zaten çok bir farklılık yok. Eğer siz de benim gibi klon tercih ettiyseniz öncelikle doğru çalışması için bir yama yapmanız gerekiyor. Bundan bahsedeyim bilmeyenler için. Ben aşağıya videonun açıklama kısmına linki bırakacağım. Oradan indirebilirsiniz. Yamayı yükledikten sonra arkadaşlar program içerisine girdiğinizde araçlar sekmesinden Arduino Nano'nuzu seçiyorsunuz kart olarak. Daha sonra orada port göreceksiniz. Port da C O M üç ya da C O M dört olarak görünecektir Arduino'nuz. Tabi bunu yaparken Arduino'nuzun bilgisayara bağlı olduğuna dikkat edin. C O M üç ya da C O M dördü seçtikten sonra da işlemci olarak Atmega üç yüz yirmi sekiz B Old Bootloader'ı seçiyorsunuz. Daha sonra Arduino'nuzun çalışıp çalışmadığını kontrol edebilirsiniz. Bir önceki bölümde arkadaşlar henüz elime ulaşmayan parçalar olduğunu söylemiştim size. Bunlardan bir tanesi yurt dışındandı. Yurt dışından L E D'imi almıştım. Önce L E D'imi tanıtayım size. Yurt dışından aldığım L E D'im ise arkadaşlar şu şekilde üzerinde bağlantı kablosuyla geliyor. Birinci bölümde söylediğim gibi üzerinde üç tane bağlantı noktası var. Bunlardan bir tanesi on iki volt bağlantı. Ee, diğeri D I N yazar. Renk değiştirmek için kullandığı bağlantı. Üçüncü bağlantı, bağlantı ise G N D bağlantısı, eksi bağlantı. Diğer bir ürünse arkadaşlar şurada şöyle göstereyim. Normalde bu iki metre şeklinde satılıyor. Ben yetmiş beş santim olarak kestirdim.
Bu ürünü de polikarbon tercih ettim ben. Ledimi bunun içine yerleştireceğim. Işık buradan çıkacak. Ölçüsü sizin yaptığınız projeye göre farklılık gösterebilir. Ben dış çapını iki buçuk santim, yirmi beş milim olarak tercih ettim. üç milim, üç buçuk milime kadar tercih edebilirsiniz. Ben bu şekilde beyaz polikarbon tüp tercih ettim. Siz akrilik yani plexiglass tüplerde tercih edebilirsiniz. Fakat darbeye polikarbon tüp kadar dayanıklı olmayacak akrilik tüpler. O yüzden ak-, akrilik yerine polikarbon tüpü tavsiye ederim sizlere. Ee, bu ürünü depodan ucuza nokta com'dan aldım. Ee, açıklama kısmına linki bırakıyorum. Alışveriş konusunda çok yardımcı oldular. Bu kesme hususunda özellikle normalde iki metre satılıyor söylediğim gibi. Ee, elimde üç parça olmuş oldu. iki tane yetmiş beş santim, bir tane de elli santim. Daha sonra yeniden böyle bir proje yaparsam elimde bulunsun diye. Ee, diğer bir parçam da arkadaşlar şu görmüş olduğunuz Lion şarj cihazı. Bunun da gene linkini açıklama kısmını bırakıyorum. Infostar nokta com'dan satın aldım. Sadece orada bulabildim bunu. on bir nokta bir volt pil için şarj cihazı bu. Linkini aşağıya bırakıyorum. Şarj aletimizin arkadaşlar şu şekilde üzerinde ledi var gördüğünüz gibi. Elektriğe doğrudan taktığımızda yeşil ışık yanıyor. Daha sonra pilimizi şarj etmek için bağladığımızda led kırmızıya dönüyor. Şarj işlemi tamamlandığında ise tekrar led yeşil oluyor. Yeşili gördüğünüzde piliniz tamamen şarj olmuş demektir. Şarjdan çıkarabilirsiniz. Şimdi bağlantılarımızı yapmaya başlayacağız. Fakat bağlantıları tek tek size göstermem mümkün değil. Çünkü onlarca bağlantı var. O yüzden bir bağlantı şeması hazırladım. Bağlantı şemasını aşağıdaki linkten bulabilirsiniz. Aynı linkin içerisinde kodumuz da var. Kodu bir sonraki bölümde kullanacağız. Şimdiden arzu edenler indirebilir. Şimdi bağlantı yapmaya başlayabiliriz. Ufak ama önemli bir hatırlatma. İlk bölümde sizlere göstermiş olduğum voltaj düşürücüyü muhakkak dört buçuk volta ayarlatın arkadaşlar. Aksi takdirde hoparlörünüzü yakabilirsiniz. O yüzden bağlantı yapmadan önce çevrenizde elektronikle uğraşan biri varsa, bir televizyon tamircisi, bir telefon tamircisi varsa tanıdığınız, onlara ayarlatabilirsiniz. dört buçuk volta ayarlatmayı unutmayın. Daha sonra bağlantısını yapacaksınız. Arkadaşlar lehim yapma konusunda eğer acemiyseniz Arduino'nuzu birleştirmeden önce birkaç yerde pratik yapmanızı tavsiye ederim.
Arkadaşlar bağlantılarımın tamamı bitti. Ben denedim. Güzel bir şekilde çalışıyor. Fakat e, sizlere bir sonraki bölümde göstereceğim için şu an çalışıp çalışmadığını sizlere göstermiyorum. Sürpriz olsun. E, şu şekilde hoparlör yerine ben iki nokta bir milim jack almıştım. Hoparlörümü de gene aynı şekilde diğer ucunu monte ettim. Bu söküp takması kolay olsun diye. Sadece şu an eksik olan tek bağlantım pil. Pilim şarjı oluyor. O yüzden pil yok. Ledimi henüz arkadaşlar lehimlemedim. Sebebi de ışın kılıcımın şurada olacak ledi bu üst parçanın içerisinden geçirmem gerekiyordu bu kabloyu. Buradan geçirdikten sonra şu üç ucu da buraya lehimleyeceğim. Daha sonra da bütün işlem tamamlanmış oluyor. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde artık ışın kılıcımızı tamamlayıp küçük bir gösteri yapacağız. Tekrar görüşmek üzere.